Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok beklediğiniz kite rehberi iki bin yirmi ikiyi çekiyoruz artık. Üçüncü rehber oldu. <laughs> Sürekli istiyorsunuz. Unutuyor musunuz anlamadım. Şimdi size tekrardan kite yapmanın ne kadar basit bir şey olduğunu göstereceğim. Kite yapmak gerçekten basit. Aşırı basit bir şey. Sadece insanlar gözünde büyütüyorlar arkadaşlar. Öncelikle A tuşu nedir? A tuşundan başlayalım. Şuradan kısa yol tuşlarına geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir ekran gelir. Hafif şöyle kaydığınızda oyuncu hareketi var. Bunu açıyorsunuz. Şu. Oyuncu saldırı hareketi. A tuşu arkadaşlar bastığınızda size menzilinizi de gösterir. Bakın. Ve faremiz kırmızı bir nişangaha dönüşüyor. Gördünüz mü? Bak normalde böyle. Basınca böyle oluyor. Bu ne demek? Sen eğer bir yere sol klik atarsan ben oraya kadar yürüyeceğim. Biri menzilime girerse de vuracağım demek. Örnek. Buraya gidiyordu. Menziline bu girdi. Vazgeçti. En yakın yerden buna vurdu mesela. Bir daha yapalım. Hiç görmeyeyim ben bu adamı. Tamam mı? Şuraya yürüme emri verdim. Bak, durup vuracak max range. Gördün. Yani rakibi görmenize gerek yok bunun için. Bakın bir örnek daha vereyim size. Atıyorum şu çalıya yürü dedim. A klik. Gördü, durup vurmaya başlıyor. A'nın olayı bu. Kite yapmak için biz de A'yı kullanacağız ve rakibe tıklamanıza gerek yok. Bakın dikkatinizi en çok bu çekmiştir. Rakibi vurmak için fareyi üstüne getirmeyeceğiz. Hayır, buna gerek yok. Yakın bir yerlere getirin yeter. Hatta size bak bir örnek daha vereyim. üç tane hedef var. Bu kilit isim. Taşıyıcı bu. Bunlar da tanklar. Çok vurmuyorlar. Bizim buna vurmamız lazım. O zaman buna yakın herhangi bir yere tıklasak yeter. Mesela şöyle yapayım, buna vuracak gibi. Ana vuruş burundan tabi birazcık görüntüyü bozabiliyor. Bunları şöyle satalım. Bakın tekrar yapacağım. A'ya basıp buna yakın bir yere nişan alırsam buna vurur. Bunları takmaz. Tam tersi bu arkadaşa yakın bir yere basarsam, mesela şöyle yaparsam buna vurur. Yani illa rakibe tıklama gerek yok. Hatta range'imde ise şuraya tıklasam bile buna vuracaktır. Bakın. Gördün mü? Rakibe hiç gitmiyorum bak. Rakibe farem gitmiyor. Ben sadece A'ya basıp buraya sol klik atıyorum bakın. A sol klik. Kite'a böyle başlayacağız. A sol klik. A sol klik. Kaptınız mı buraya kadar? Kaptınız. Çok güzel. E sağ klikte yürüme. Kite'da bu ikisinin birleşimi. A sol tık sağ tık. A sol tık sağ tık. A sol tık sağ tık. Bunu yapacağız. Bunu hızlı yapınca da kite yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Tüm olay, tüm o muhabbet tamamen bu. A sol tık sağ tık. Bunu yapacağız. Ben şöyle rakibi bir derleyip toplayayım sizin için. Mesela Twitch tercih ettim. Twitch gerçekten kite'larıyla meşhurdur. Zaten bizim kite kliplerimiz de gelecek bu video sonunda. Kite kliplerini de göreceksiniz. Mesela şöyle. Rakiple alakam yok.
Anladınız? Rakibe götürmüyorum fareyi. Benim işim burada. Sürekli hareket edeceğim. He, ezbere hareket etmeyin. Atıyorum. Full böyle kaymayın aşağı doğru. Buraya yetenek atarlar, sizi tutarlar arkadaşlar. Hep bu tarafa doğru gitmeyin. Atıyorum bir buraya, bir buraya, bir buraya, az buraya, iki buraya, üç şuraya. Anladınız mı? Sürekli hareket halinde olmanız lazım böyle. Yakalanmayacaksınız. Bir de bir kite daha var. Bunu ben tercih etmiyorum. Ama araştırırsanız bulabilirsiniz. İsterseniz bunu da deneyin. O da arkadaşlar Z X kite'ı dediğimiz olay. Şunu Z'ye atıyorsunuz. Şunu da X'e atıyorsunuz. Fareyle, fareyi sadece tıklamıyorsunuz. Yani nasıl diyeyim size? Göstermek için kullanıyorsunuz. Z'ye basınca yürüyorum şu anda mesela ben. Yürümeyi Z'ye aldım. O deminki olayı da X'e aldım. Oto hata. Kırmızı yapıyor bakın, gördünüz zaten. Aynı şey burada geçerli. Deneyelim. Gördünüz. Z X kite'ı tamamen bu. Hiç denemedim. Şu an hani sizle beraber bakacağım bu duruma. Z X kite'ını da kullananlar varmış. Kog'Maw oyuncuları çok kullanıyormuş hatta. Hani bir bakarsınız, ben onu da göstereyim. Z X yapacağız. Yani fareyi hiç yine götürmüyorum, tıklamıyorum bile. Z'den yürüyor, X'ten vuruyorum şu anda. Da böyle değişik bir şey ama bunda misclick atmanız tabi daha olası. Çünkü yapması harbiden zor bir şey yani. Bu Z X kite'ı daha zormuş. Bence A klikli olandan devam edin ama Z X'i şöyle bir daha yapalım. Harbiden bu çok zor geldi bana. Ben A klikten memnunum hocam. A, sol tık, sağ tık. Ultiyi açıyoruz. Rakibe fareyi götürmüyoruz bile. Tarıyoruz ortalığı. Kite dediğimiz olay tamamen budur. A, sol tık, sağ tık. Bunu çalışmak için de açın antrenman modu. Boş bir yere gidin. Kukla bile koymayın. Bir kırmızı bir yeşil yakın hızlıca böyle. Hatta size bir tavsiye. Demin de gösterdim ama çalılara vesaire gireceğinizde hep A klikle girin. Ki birini görür görmez karakteriniz vurmaya başlasın. Sizden bir komut beklemesin. Bir örnek daha. Gördüğünüz gördüğü gibi yapışıyor ve vurmaya başlıyor arkadaşlar. A kliğin önemi de budur. Menzilinizde görmüş oluyorsunuz. Gerçekten bence çok önemli bir tuş. A D C main herkesin bunu kullanmasını tavsiye ederim. Minyon keserken bile A ile alın. Maksimum range'inizden alın arkadaşlar. Rakip takasa girmesin sizle. Evet, kite rehberimiz de bu şekildeydi. Şimdi birazcık da bizim yaptığımız kite'ları editörümüz sizin için derlesin. Onlara bakalım. Takipte kalın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım.
Big way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move.
Make way for the genie, scream for the dream is coming through. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you know me. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over? I want your devotion, all your emotions in my hand. I want your obsession, every affection, full command. And if you defy me, you won't survive me, you'll be there. 'Cause I am the giant, I am the diamond, not a man. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you.